iki yüz seksen milyon altı yüz bin lira maliyetli tüm bu hizmetlerimiz Konya'mız ve hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olsun.
İller Bankası Konya Bölge Müdürlüğü Hizmet Binamızın temel atma törenine ve şehrimizin konforunu arttıracak.
Bugün Konya yine tarihi bir gün yaşıyor. Toplam maliyeti Gönüller Sultanı Hazreti Mevlana ile anılan payitaht şehir Konya.
Sayın Bakanımızın destekleriyle Konya gelişmeye ve ilerlemeye devam etmektedir. Özellikle son dört yılda Konya'da yapılan açılışlar ve temel atmalar da bunun en büyük göstergelerinden biridir. Konya Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizle birlikte yürüttüğümüz bankamız öz kaynaklarından sağladığımız finansman ile toplam maliyeti iki yüz seksen bir milyon Türk lirası olan on dört adet içme suyu, kanalizasyon, yol ve üst yapı yatırımlarımızın açılışını gerçekleştirmekteyiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi yıl içinde hem Konya'mızda hem de ülkemizin her köşesinde hayal bile edilemeyen çok büyük yatırımların başladığına ve kısa sürede tamamlandığına şahit olduk. Bugün temelini atacağımız ve toplu açılışını yapacağımız yatırımlar da şehrimize bu anlamda değer katacak, hemşehrilerimizin yaşam standardının artmasına katkı sağlayacaktır. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak dünyanın birçok ülkesinden daha büyük bir alanda hemşehrilerimizin ihtiyaçlarından doğan hizmetleri hızlı ve çevreci bir anlayışla gerçekleştirmek, Konya modeli belediyecilik düsturumuzun en büyük önceliğidir. Bu süreçte hükümetimizin ve özellikle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın büyük destekleriyle Konya tarihinin en büyük yatırımlarını birer birer hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Kentsel ihtiyaçların karşılanabilmesi ve sürdürülebilir şehirleşmeye katkı sağlanması amacıyla çalışmalarını sürdüren İlbank'ın desteğiyle de birçok projeyi hayata geçirdik. Bu kapsamda bugün açılışını yapacağımız son üç yılda otuz bir ilçemizde hayata geçirdiğimiz altyapı projelerin toplam maliyeti iki yüz seksen milyon altı yüz bin lira. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hükümetimizle, milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla, ilçe belediyelerimizle, meclis üyelerimizle, muhtarlarımızla ve tüm hemşerilerimizle el ele vererek şehrimizin altyapısını güçlendirmek, yaşam standartlarını arttırmak adına, adına azim ve kararlılıkla çalışmaya devam ediyoruz.
Bu anlamda şehrimize kazandırılan tüm bu yatırımlar için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız kıymetli hemşerimiz Sayın Murat Kurum'a, İller Bankası Genel Müdürümüz Sayın Yusuf Büyük'e ve elini taşın altına koyarak Konya'mızın aydınlık yarınları için gayret gösteren herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
AK Parti kadroları olarak yatırım ve hizmet siyasetinin, eser siyasetinin temsilcileriyiz. Sayın Bakanımız Konya'daki tüm yatırımların altında imzası olan, yanında olan, takipçisi olan, gerçekten Konya'mıza büyük hizmetleri olan bir bakanımız. Sayın Bakanımız gerçekten adeta destan yazıyor. Kendisini tebrik ediyoruz tekrar. Kendisine teşekkür ediyoruz ve Cenab-ı Hak daha nice hizmetlere hep birlikte hepimizi vesile kılsın diyoruz. iki bin on sekizde görevi Türkiye'nin en başarılı ilçe belediye başkanı olarak temayüz eden Uğur İbrahim Altay kardeşimize devrederken de gönül rahatlığıyla bu büyük şehir yatırımlarının aynı hızla devam edeceğine ve Konya'mızın yeni bir atılım sürecine, yeni bir yükseliş sürecine gireceğine inanarak devretmiştik. Halkımızın da büyük teveccühüyle Türkiye'deki en yüksek oy oranıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve başladı. Ben kendisini tebrik ediyorum. Şehrimiz adına teşekkür ediyorum. Gerçekten Konya'mızda yeni ve büyük vizyon projelerinin hem yatırımcısı hem takipçisi hem de büyük bir başarıyla Konya Büyükşehir Belediye'miz yoluna devam ediyor. Allah kendisinden razı olsun.
Konya'da olmak, Konya'ya hizmet etmek bizim için büyük bir şans. Böylesine kadim bir şehir, kadim kültürün, kurumların şekillendirdiği bir hengamda insanın yaşam kalitesi de en iyisidir. Manevi olarak istinat noktalarının bu kadar fazla olduğu bir alanda maddi olarak da bunu bir şekilde iyi bir şehircilik anlayışıyla çevrenin üzerindeki bütün e, sıkıntıları, bütün baskıları bertaraf etmek, iklim değişikliğiyle gelen riskleri bertaraf etme noktasında Konya'mızın öncü olması hepimiz açısından büyük bir zenginlik. Konya'mızın evladı, Konya'mızdan Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey'in biraz önce de ifade edildi. Genel olarak hükümetimizin, devletimizin genel stratejileriyle uyum, sonuç odaklı dokunuşlarıyla ayrı bir şans yaşıyoruz.
Türkiye'nin lokomotif şehri, aslında belediyecilikte öncü rol model şehri, çalışkan şehri Konya'mız için her açıdan, yani yapılan hizmetler her açıdan donatılırsa en güçlü yatırımlarla ayağa kalkar, en güçlü yatırımlarla birlikte Türkiye'yi de ayağa kaldırır inşallah. Bu anlayışla çalışıyoruz. Medeniyet şehri, tarih ve kültür şehri, lider şehir Konya yürümeye bir başladı mı değerli hemşehrilerim, arkasından Türkiye yürür diyoruz ve işte bunun için seksen bir ilimizin tüm şehirleriyle birlikte Konya'mızı da hak ettiği değere, en güzel eserlere, en kalıcı hizmetlere, en değerli yatırımlara kavuşturmanın tüm ekibimizle birlikte gayreti içerisindeyiz. Elhamdülillah bugün de Konya'mıza elimiz boş gelmedik ve İller Bankamız yine Büyükşehir Belediye'mize ait on dört kalem eser ve hizmetin toplu açılışını yapıyoruz. Konya'nın, Konyalıların Hazreti Mevlana'nın Anadolu'yu iman yurdu kılan uluların dizinin dibinde bu vatanın her karış toprağını hepimiz çok sevdik. Nice gadre uğramış bu cennet vatanı yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhuriyet tarihinde yapılan eserlerin on katı esere kavuşturabilmenin başarısını gösterebilmemizin gerisinde işte bu aşk vardır, işte bu sevda vardır. Biz yatırımlarımızı yapmaya, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yol yürümeye, her sabah yeni bir projeyle milletimizin karşısına çıkmaya devam edeceğiz. Konya'mızın otuz bir ilçesinin tamamında çalışmalarımıza ilk günkü aşkla, azimle, heyecanla, kararlılıkla devam ediyoruz. Bir taraftan değerli hemşehrilerim, on altı millet bahçemizde Konya'mızın yeşil alan miktarını arttırıyor. Diğer yanda bir yıllık ecdat mirası Alaaddin Tepesi etrafını güzelleştiriyoruz. Konya'nın en büyük problemlerinden bir tanesi olan ki Sabah da konuştuğumuz, istişare ettiğimiz hava kalitesini iyileştirme noktasında her geçen gün daha da ileriye taşıyoruz. Ekolojik koridorları, bisiklet yolları, yürüyüş yolları projelerimizi de bir bir hayata geçiriyoruz. Yine bir yandan Konya'mızın tamamında TOKİ Başkanlığımız eliyle gerek kentsel dönüşümde gerek vatandaşlarımızın ihtiyacı olan sosyal konutları inşa ederken diğer taraftan belediyelerimizle birlikte Şükran Mahallesi'nde, Mevlana Meydanı'nda, Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı gibi birçok noktada dönüşüm ve tarihi ihya çalışmalarına devam ediyoruz. Özellikle tarım alanlarının, yine sanayi alanlarının dönüşümü noktasında Konya'mızda çok önemli, çok özel projeler yürütüyoruz. O köhneleşmiş sanayi alanlarını şehrin dışına çıkarıyoruz ve bu anlamda da Türkiye'nin ilk sıfır atık sanayi sitesini yine Konya'mızda inşa ediyoruz. Ben tüm yatırımlarımız inşallah Konya'mız için, otuz bir ilçemizin tamamı için hayırlı olsun diyorum. Rusya-Ukrayna kriziyle beraber Türkiye'nin gücünü bölgemizde ve dünyada herkes gördü, görüyor. Allah'ın izniyle daha da görecek diyorum. Ve Türkiye vakti gelmiş bir fikirdir. Bu fikrin karşısına Allah'ın izniyle bundan sonra kimse duramayacaktır. Hem yerelde hem küreselde güneş gibi yükselen Türkiye'ye kimse mani olamayacaktır. Biz bakanlık olarak şehirlerimizin geleceğinden sorumlu bir kurumuz ve açık ve net söylüyorum, şehirlerimizin hiçbirini görüntü, kirlilik, makyaj, kozmetik belediyeciliği yapanların insafına hiçbir zaman terk etmedik, etmeyeceğiz. Bu millete, bu şehirlere, bu cennet vatana hizmeti birileri gibi hiçbir dünya telaşına, hiçbir dünya kaygısına değişmeyeceğiz. Şehirlerimizi eser üretmeye, yatırım yapma, proje sunma kabiliyeti olmayanların eline bırakmayacağız. Zihinlerinde devlet, millet derdi olmayanlara, millet namına tek bir hayal kurmayanlara, milletimizle birlikte inşallah iki bin yirmi üçte de gereken cevabı hep birlikte vereceğiz. İnşallah tüm şehirlerimizi milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatlarımızla ve aziz milletimizle el ele vererek yine gönül gönüle istikbale taşıyacağız.
Ben bu duygu ve düşüncelerle temelini attığımız tüm yatırımlarımızın Konya'mıza, ilçelerimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Başta bu projelerde emeği geçen İller Bankası Genel Müdürlüğümüze, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine, yine ilçe belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Hayırlısıyla tamamlamayı nasip eyle. Kazasız belasız güzel bir şekilde vaat edilen tarihte açabilmeyi lütfeyle ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Konyalı hemşehrilerimiz, tüm Konyalı hemşehrilerimize hayırlı ve de uğurlu olsun. Toplam yatırım değeri